Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oynayacağız. Roblox oynayacağız tabii ki de. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Sizce? Ülkeler ben. Bu ülkeleri severim. Ben bu ülkeleri Türkiye var bende. Türkiye var. Kuplay. Bakın Türk. Ben de Türkiye takılıydı. Her anladım. Daha yeni girdik ya. Ben anladım. Daha yeni girdiğimiz için arkadaşlar şu an siyah gözüküyor ama benimki Türkiye bayrağı beyazdan olur. Değişik bir şey çizdim. Heh, şimdi oldu. Türk bayrağının uğruna ölürüm. Türkiye. Seni böyle yerim. Türk bayrağını karışamazsın. Gelmiş benim bayrağımdan toprak çalıyor. Birincisi İspanya. İspanya. İspanya yenmemiz zor. Adam çok güçlü. İspanya o ne ya? Ama biz 5. olarak yeneriz. Milik Bey, size bir milke atak yapmayı planlıyorum. Türkiye atağı. Osmanlı Devleti'nin özel atağını yapacağım birazdan. Bayrağımız gittikçe büyüyor, büyüyor, yıldız gibi büyüyor. Hop. İlk arkamda değil mi? Arkamda olsaydı benim ezerdi, bayrağım falan yok olurdu. Oyunda keşke şöyle bir şey olsaydı ya. Keşke şöyle bir şey olsaydı. Öldürdüğünde onun topraklarını alabilseydi ama olmuyor öyle bir şey. Öyle bir şey olmuyor. Bu milk oyundan çıktı. Burada boyut kaydet var da Roblox'ta.
Bayrağımızı inceleyelim. Hop yıldız parlar. Yok. Yakında merak etmeyin. Hasan'la bir video gelecek. Yakında Hasan'la video gelecek. Hasan'la videoyu yakında seninle bir video çekmeyi planlıyorum. Yakında gelecek Hasan'la. Hız. Arttır arttır arttır. Koş, koş, koş. Boom. Aa. Ne yapmış ya? Bir taktik yapmış ya, bu ne biçim taktik? Bum. Adam taktik yapmış, taktik. İspanya çıkmış. İspanyalı herhalde. Onun başında kafadan bir tane hediye veriyor ya, ondan çıkmış. Çıkmış. Çıkmış mı? Anlamadım ben bu işi. Gel. Lişko'nun kardeşisin sen. Yıktım. Fransa beni yenmeye çalışıyor beni. Fransa şu an herhalde beni, amacı beni yenmek. Yeniden doğdum. Hız seviyesi artık daha fazla mı artacak? Şu an çok yavaşladı. Ama yeniden doğmada sandım topraklarım gidiyor. İyi ki gidiyor. Size bir taktik vereyim mi? Üstte hazırın altında yazıyor ya. Ağzının altındaki yazında saniyede kaç para kazanır. Eğer çok büyük olursa çok çok fazla saniyede para kazanırsın. Benimki 2.2 2,243 veriyor. Evet arkadaşlar. Of, çok sıkıldım. Of, yoruldum ha. Biraz yoruldum. Azerbaycanlı geldi, ona topraklarımdan biraz verebilirim istiyor. Ay, tam alacaktım ya. Yine o mu ço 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 veriyor.
Kimdir? Hocam benim topraklarımın içinden geçmeye cüret etmiş. O kim ya? O kim benim topraklarımın içinden fare gibi gidiyor? Benden izinsiz topraklarımı ele geçiriyor. Bak. Bum. Geri ölürsün ben. Boşluk olmasına çok kötü. Azerbaycan'la takım olacağız biz çünkü Azerbaycan'la Türkiye kardeş ülke. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar gördüm. Hele bak yanımızda gergeden ülkesi çıkmış. Yupi, en sevdiğim seni ezmek. Adam AFK olabilir. AFK iken ben bütün topraklarını yerim ben. Hatta oyunda şöyle bir şey var mı onu? Ama çok riskli. AFK derse. Varmış. İyi ki varmış ha. Adamın <laughs> oyun iyi ki girmiş, yoksa AFK olan kişileri hiç öldüremeyecek. Ben AFK kalmam. Lavaboya nasıl gideceğim bilmiyorum, şu an gelmiyor. Lavaboya gitsem gitsem burada kalırım. Ben burada kalırım. Benim gitmem burada da kimse giremiyor senin dışında kendi toprakta. Burada kalırım ben. Yunanistan gelmişim. Onu bir yemem lazım. Arkadaşlar videoyu da diyeceğim. Büyüyeceğim. Ondan sonra geri. Arkadaşlar şu an biraz büyüdüm. Videoyu durdurup biraz büyüyeceğim demiştim. Hala büyümeye devam ediyorum. Durduracağım tekrar. Arkadaşlar empati gibi bir şey yapacağım. Bak gittiğimde açılıyor. Oyun o kadar büyük yapmışım ki her geri gittiğimde kapanıyor. İleri gittiğimde ne oluyor bakın. Bak hele. Hele gittiğimde yavaş yavaş açılıyor. Sonunda tam açıldı. Robux'um olsaydı kaydederdim. Birazdan oyundan çıkmak zorunda kalacağım.
Çünkü başka şeyler de oynayacağız. Sadece bunu oynamayacağız. Videolarda hep aynı oyunu çekmeyeceğim ben. Çıkıp tekrar arkadaşlar şu an Türkiye yerinin içinde karınca gibi yapıyorum ya. Böyle yapın. Karınca gibi. Böyle iç yapacağım ben. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin mi yorumlara yazın. Bir de böyle mi o? Diğer videoda böyle mi? Aynı şekilde mi oynayayım yoksa böyle karınca gibi gözükecek şekilde böyle mi oynayayım? Arkamdan her an tehdit gelebilir. O yüzden her yere bakıyorum. Yanlışlıkla. Let's go, birinciyiz dostlar. Ama videoda yapmayacağım, böyle yapacağız. Diğer videonun amacı sadece milleti öldürmek olsun mu yazın. Arkadaşlar ben fark etmemişim. Size şimdi söyleyeceğim neyi fark etmediğimi. Bir saniyede 5 para kazanıyorum, de parama bakın. Ben zor zor Türk bayrağı aldım ha. 1 milyon para istiyor. Ben de zaten buradan Türk bayrağı aldım ha. Şimdi hepsini basacağım. Hayır. Diğer videoda harcayacağız. Bir de rabbit yapalım ya. Oho. Hızım hiç değişmedi ki. Bum. Hızım hala aynı gibi ama çok az arttı. Kaç tane değiştirsem diye. Uf. Nereye gittik de gidiyor bayrağımız ileri gittikçe açılıyor. Biraz böyle oynayalım karınca. Evet, sizlerle güzel bir video oldu. Bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi bay bay. Üstteki yazıyı okuyun. Okuma yazmayı bilmeyenler için abone ol, like at yazıyor. Lütfen bunları yapın. Yorum da atarsanız çok daha çok çok sevinirim. Hadi bay bay.